Oyunlarla imtihandan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eren ve ne Minecraft'ı lanet olsun League of Legends'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda İhsan Ulaş var.
Ahenk içinde.
İhsan bu Lucian.
Ben Şayvan'a.
Ben Lucian. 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 Lucian diyorlar.
Abi bu niye böyle? Bak can iksiri alıyorum, tam yenilenme peksimeti alıyor bak.
Daha işte oğlum.
Abi ne hissediyorum ya? Şimdi şu
Aa, pek bilmediğimizden. Geç kaldık.
ben supum işte, İhsan ADC derken nereye gidiyorsun sen? Ulaş. Ulaş.
Ulaş kafam mı güzel?
Ulaş kafan mı güzel kanka?
Abi benim kafam güzelmiş, tamam.
Abi ya. Bak ne zaman video başlasam şu kasa bağırıyor ya, deli oluyorum.
Rüzgarla birlikte.
Abi şey
Geliyorum. Geliyorum.
LOL kaç gigabyte lan?
Şöyle biraz arttırayım bir.
Eren düşeceksin gibi he.
Ben mi?
Bak ne yapacağım biliyor musun? League of Legends'ı sağ tıklayacaksın
Ha.
Oha 50 FPS'e düştü lan.
arkadaş. Özellikler diyeceksin. Oradan gigabyte çıkıyor biliyor musun?
75 FPS oluyordu da 50 FPS'e düştü vallahi nedense.
Ahenk içinde.
Geliyorum.
Benim 110 ha. Benim 110. Bir de bilgisayarım laptop ha.
Kanka.
Ama şey ben sonradan güçlendirdiğim için işte.
Diyorsun.
Diyor kanka.
Ofisten bari videoda deme şöyle.
Aynen ya. İhsan.
Abi Jax'le Yasuo var burada ya.
Ya ben W açtım
Oha Master Mid mi
Kanka
sanıyorum. Ne
gidiyor?
kaçsana.
salak.
Oha. Abi Master Mid gidiyor onlarda.
Abi bekle, geri çık, geri çık. Abi ne yapıyorsun sen? Gel şöyle soldan gel.
Nasıl istersen.
Ne yapıyorsun sen?
Abi Master Mid gider mi? Baksanıza bir Master'a nerede?
Abi ben senin yapacağın işe sokayım.
Abi geri çekil Fiora, geri çekil.
Ben şurayı bekle be İhsan.
Süratle.
Sen çok malca İhsan.
Tamam.
Gitme İhsan.
Hayır.
İhsan ya bak böyle ne yapacağım? Şeyler yapma kanka.
Ya toteme koyayım dedim ya.
Hadi ya. Uf. Ya bir tane Q atsam, biraz da iyi de alsak
Rahatça.
Oy.
Fiora ile alacağız Yasuo'yu. Çok büyük hayallerim var oğlum benim.
Hadi yavrum. Hadi ya bir iki level olayım da ben de.
Çeke. Çeke git. Uf, ikisini de tutturdum lan E skillini.
Fırtına yaklaşıyor.
Baş atma.
Ulaş atma kle.
Atlama kile. Atlamam ben, öyle değilim.
Bu ne diyor lan?
Ya bir kere Chagat'la oynadım.
Woohoo!
Onu da ilk defa oynadığım için yani.
Ahenk içinde.
Abi bok gibi yapıyor.
Kill sal, kill meraklısı olma.
Biraz
Adam kafiye yaptı lan.
bunu nasıl kullanıyorsun oğlum W'sini?
Yani benim gözümde öyle oldu. Uf, ikisini de tutturdum ha.
Ha öyle kullanıyorum.
Emrin üzerine.
Kanka kaç be?
Uzak. Lan!
Gel.
Sen de o helal.
Onu adama eşat çektim.
Kanka kes bunu da. Helal be. Aferin. Güzel.
Yeee.
Baba abi Q'yu atlasın.
Uf, Yasuo ağzımızı sıçtı.
Bak Can da güzelmiş ha, sevdim cidden.
Al. Milyona skill atan tek falan.
Ben de valla şu an şunu geliştireyim ya biraz.
Ya valla bende mana olmadığı için sıkıntı yok.
Bir sürü fail yapacağız. Herkes aşağıdan yazacak.
Aynen.
Ne noob falan. Zaten biz bilmiyoruz.
Abi bu arada şey yani bu video 40 dakika falan sürerse atmayacağım YouTube'a. 20 dakika falan sürerse atacağım. Çünkü yani izlemesi çok sıkıcı oluyor, onu söyleyeyim. O yüzden.
Anam anam oyun kastı.
Yani kim izler ki 40 dakika?
Anam 9 FPS.
Yani ben olsam izlemem yani, o yüzden.
Ama başkalarınınkini izliyorlar işte. Allah Jax git.
Bir dakika şu kuşcağıza bakacağım benim. Nasıl bir kuş lan bu? Oo, abi kuş mu lan bu? Benim dibimdeki. Ne ya? Kuş gibi. Kuşa benziyor.
Güvercin mi?
Olabilir güvercin de.
Ben base atıyorum, öleceğim yok.
Geliyorum sakin.
Kanka ben bu Janna'nın Q'sunu.
Hay senin gibi Yasuo'ya ya. Abi tam base atacağım geliyor dalıyor bana.
Gel gel. Gel abi gel.
Kule altı.
Abi gel dalıyoruz, gel gel.
Kule altı.
Attım sana kalkanı.
Eyvallah. Döndüm.
Arkadaşlar bu arada Shyvana alacaksanız öneririm, çok güzel karakter yani.
Aynen güzel karakter.
Ben çok kullanıyorum.
Yani ben de.
Mana sıkıntısı yok.
Zaten Lucian'ı ben aldım.
Ben valla.
Sadece
Şimdi Zero SR ban yedi arkadaşlar. Onda Lucian vardı zaten.
Aynen.
Almıştım yine. Jessica falan.
şunu söyleyeceğim arkadaşlar.
Bir sürü karakter vardı onda da.
Rose.
O 8. ayın 8'ine yani bir
Oy. Oy.
Ağustos'un 8'i.
haftalık ban yedi.
Aynen bayağı bir ban yedi arkadaşlar yani çok üzücü bir durum. Abi abi
Ya
O çağrı niye ban yedi?
abi abi abi. Dal şuna sen.
aslında insanın interneti iyi olsa ban yemez. Ama işte yine sağ olsun.
Helalsin be. Sıç onun ağzına.
Elo Booster falan yapmadım.
Abi sıç.
Elo
Bu arada şunu söyleyeyim, sadece ultide bir sıkıntısı var. O da işte bu alttaki yerin, mana
Çok güzel. Hayır
çok
yerinin
ölmeyeceğim.
iyiydi.
Ölmeyeceğim.
100 olması lazım ultiyi atabilmeniz için.
Ölmeyeceğim. Abi şunları.
Ha, öleceksin lan Fiora, ne yapıyorsun? 15 kişiye saldırdım, yapma.
Abi.
Arkadaşlar Elo Booster, Elo Booster, Elo Booster neyse. O ne dersiniz, hesabı ortak kullanmak gibi bir şey.
Ne?
Aha, flag oldu yemin.
Elo Booster yani hesabı ortak kullanmak.
Ela dostum ilk defa duydum vallahi onu senden ben. Cidden abi şakam yok da.
Ben hiç bilmiyordum yani.
Ben ilk defa duydum. Uzak görüş.
Elo Booster.
Benim bunu almam lazım.
İşte o hesabı ortak kullanmak gibi bir şey olmadı.
Al işte ya, bariyere çarp. Of.
İnternetimde problem vardı. TTNet yüzünden hep.
Ya TTNet işte.
Aynen.
TTNet kullananlar.
Eren'e de bugün LoL'de bir şeyler oldu işte.
Aynen ya. Evet bu arada. Bu arada biraz konuşun siz.
Yani şimdi biz adamlara doluyoruz ama onların adamların
Ben de şöyle oluyor bak. Bakın arkadaşlar. Yani benim internetimde mi lag var acaba?
Eren anlat.
Türkiye sunucusunda mı var bilmiyorum da. Sizde lag var mı?
Ha, bizde yok abi.
Abi o zaman bende var da.
Sadece bizim
Şöyle oluyor. Şimdi bak tam adamlarla kapışmazken lag yok. Adamlar kapışırken herkesin canı gidiyor. Ama yani ben yani kimse aynen yerinde duruyor herkes.
dalmıyorlar ama değil mi?
Öyle bir şey oluyor. Öyle bir lag giriyor ki yani.
Şu an 70 FPS 50'ye düştü yine. Bu arada geliyorum ben.
Uy abo.
Bakın.
Abi bak şunu yapma bak. Ben Yusuf'un yokken gitme.
Hayır hayır hayır. Buraya tek baktım, birileri var mı?
Ya Fiora ben öleceksen sen dalma.
Tamam Yusuf'un yokken gitme sakın.
Bari ben öleyim abi.
Ben atayım da şuraya bir totem.
Adamlar da Jungle Master Yi.
Kanka benim o şey görüş totemi gitmiş.
Ama şu ana kadar gank yemedik yani.
Tamam çok güzel.
Mal.
Kulede de aldı Yasuo'ya. Çok güzel abi çok.
Deli fişek.
Eski.
Yaklaştı bize, cezasını da verdik.
Deli fişek. Şincik gel bakayım böyle. Şöyle.
Abi benim acilen base atmam lazım. Sakın sakın ha Fiora base atayım deme.
Anam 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 kaçtı oç. Oç demeyeyim de şimdi.
Aynen.
Hadi. Son anda.
Abi dalabilirsin. Ya bak ben sana koruma ver, kalkan verdiğimde dal.
Dalabilirim. Aa çok o nasıl attım ben bunu?
Arkadaşlar bu arada Renekton'u da tavsiye ediyorum. Shyvana gibi yani iyi bir karakter o da yani. Ben de önceden kullanıyordum beleş olduğu zaman.
Çık kule altından hemen.
Kanka ben ulti açtım da ne boka yarıyormuş rüzgarın.
Çok iyi karakter o da.
Ulti de bir şey atıyor herhalde.
Yok bir şey atmıyor bu ulti.
Oğlum!
Yaklaşma yaklaşma.
Oğlum!
O çok o.
Bu Fiora bana bak. Oğlum bak bu Fiora bana küfür ediyor.
O düşecek, o da
Bak Fiora. Küfür ediyor bana.
Helal be adamsın. Kanka kuleye bir giriş.
Bak Fiora'ya mı dedin lan?
6-1-0.
Oğlum bak Fiora bana küfür yazdı.
Kuleye giriş kanka.
Bekle bekle. Dön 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 dön.
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Of tuttu be.
Milyonu alayım. Güzel. İyi gidiyoruz.
Abi sen.
E skill'i tuttu.
Abi. Oy oy oy.
Hadi gank yedik kaç.
Abi seni koruyamayacağım yalnız var ya, biliyor musun?
Bu arada Shyvana alacaklar. İlk önce E skill'ini açsın. Sonra Q, sonra W. İlk önce E'yi fullleyin, sonra Q'yu.
Gank yedik gank.
Tamam.
Sonra da işte öyle.
Tamam anasını. <laughs> Yeter.
Anladınız siz yani.
Gank yedik.
Abi benim bayağı mana gidiyor.
Gank yedik.
Ben mana yapan şey almam lazım.
Öyle yapın.
Ben çok bilmiyoruz arkadaşlar.
Çünkü ben bayağı bir oynadım.
Belki gank değildir o Master Yi'nin yaptığı. Başka bir şeydir.
Abi gel gel gel. Ben sana korumayı veririm, rahat ol.
Abi Master 20'de oynar mı? Akıl var, mantık var ya.
Kanka hadi.
Abi jungle jungle.
Hadi. Tamam tamam, geri çık geri çık çık geri.
Gank'e gidiyor adam. Sen at onu ki.
Onlar da AFK var mı galiba?
Abi şu an benim lagım düzeldi ha yalnız.
<coughs> Yok. Bir taptan bak bakayım, bir level kalan var mı?
Video çekiyorsun diyedir o.
İnşallah. 55 ping vallahi. Şu an cidden düzeldi lagım yani. Bir bok yok.
Video çekerken 55 bin çekmezken.
<laughs> Tövbe.
<laughs> Oğlum yapmıyorsun.
Abi bir ara benim pingim var ya 1000, 1000, 3000 mi ne olmuş?
Bir dur kanka dur, bak hortum atacağım. Tut lan onu köpek.
Oo.
Bayağı can yedik ha.
Uf be!
Aynen.
Tamam milyonuma çalma.
Oğlum oradaki milyonlar adamlar.
Hadi kanka.
Var ya benim
Şunu alalım da base atalım.
Abi valla sen kastın diye düşünüyorum.
eskimin hepsi.
Kaç kilim var? 6 kill yuh.
Al.
Hayır!
<coughs>
<laughs> Ya
Tutturdum be skillini Yasuo'ya.
Oyunu ben tek.
Tamam oğlum.
cidden bayağı bir kilim var yani.
Bu arada arkadaşlar 1000 abone oluyoruz. Çok az kaldı. Kaç abone kaldı?
Aynen.
15 aboneydi en son.
Bakalım.
Belki bu videodan sonra 1000 abone.
1000 abone olunca belki hayranlarla meclise yaparım bak. Bunu çok dedim ama yapmam lazım.
Ama bakın sakın sakın hileyle girmeyin.
Aynen.
Çünkü hileleri biz sevmiyoruz.
Aynen abi, dal dal dal. Ben tanklıyorum seni.
Oo, kase.
<coughs> Report bile atarız.
<laughs>
Bu Lucian bir şey bilmiyor. Gel, ilk defa oynuyor herhalde.
Aynen abi, şu şey hiçbir şey bilmiyor. Luigi.
Kill çalma diyor. Bana ne? Bana ne? Ben nasıl kasacağım?
Abi Luigi hiçbir şey bilmiyor ha.
Dayanabilir misin?
Ben dayanırım ya, rahat ol sen.
Diyor.
Eren arada beni gösteriyorsun değil mi?
Hayır.
Göstermiyorum şu an hiç, bekle göstereyim al. Neredesin sen?
Ultiyi boşuna ye.
Aşağıya.
Topta.
Oğlum.
Bana. Şayvan ultisi bu ara tam zamanında kullanın işte böyle 3'te 3, 2'de 2 falan yapacağınız zaman kullanın ki daha rahat canı kill alın.
11 dakika oldu. Abi hemen bitirelim şu oyunu.
Tavsiyem.
26 dakika falan olsun.
Aha rahat cana.
Abi en çok 30 dakika olur bak video, onu söyleyeyim.
Allah Yasuo.
30 dakikaya geçmez.
Aynen abi, upload var, render var.
Upload var, render var.
Türk yap onu bence.
Yani giriyor.
İzlenir bence.
Çünkü
Baksana.
Ya ben yüklemesine yüklerim bak.
biz de
İsterse 50 dakika olsun, 1 saat olsun yüklerim, boyutunu küçültüp de.
ama render işte sıkıntı oldu.
Render değil abi, geçtim render'ı ben. Abi izlemesi.
İzlenmiyor, izlenmiyor.
Upload step, upload.
Aynen izlemesi çok sıkıntı. Fio gelmiş bu arada buraya.
Abi bir şey diyeceğim bak, heyecanlı böyle maç.
Abi Fiori'ye ben kase attım diye geliyor şimdi.
Düzelteceğim sana
Birazcık anlatımlı şey yapalım o zaman.
Aynen.
O zaman hiç şey olmaz. Şimdi Lucian falan burada.
Bak Eren 50 dakika olursa video ve de güzel bir sohbet olursa atarız onu bak.
Abi çok iyi. Abi.
Ya ben öyle olması lazım videonun atabilmesi için.
Helal be. Adam pro ya.
Abi var ya bunları ben hiç kuleye yaklaştırmıyorum. Bak bak geldi yine.
Hadi.
Cezasını ver.
Bak bak geldi yine.
Luigi helal diyor adam. Luigi helal. Adam pro.
Oh be tutturdum be.
Dağılmayın. Adam pro.
Abi W.
Bana biraz mana lazım.
Abi buradaki kulenin canı çok azaldı ya.
Bir dakika.
Of, yarısı gitti.
Bir dakika abi, 1300. İhsan ben bir base kaçar kanka. Tamam.
Tamam. Ben de paraları alayım.
Allah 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 Yasuo! Kestim kestim kestim. Kesemedim.
Abi bu arada bağırma da sen.
Yes kestim. Yasuo'yu kestim.
Bağırma la.
Bağırma bağırma. Delirdi çocuk, yemin ediyorum ya.
Hayır kule gitme. Gitti kule.
Yetişebilir miyim? Yetişemem. Yetişirim.
Ben geliyorum yukarı. Tamam Fio gidiyor ki zaten. Fio sıçar ki onun ağzına. Abi.
Aynen abi canı çok azaldı onun 300. Şu an minyonlar götürüyor. Belki minyon bile kesilir yani onu.
Abi gitme gitme.
Onu minyon bile kesebilirsin.
Abi bence direkt midden yardıralım, bitirelim oyunu.
Mid'den niye yardım? Aşağıdan yardım.
Midden yardıracaksın adamlar toptan bottan yardıracaklar göreceğiz o zaman.
Abi ya da aşağıdan yardıralım. Herkes bot gelsin yardırak.
Aşağı mahalle.
Bot gelsin yardırak. Bence de abi, bence yardırak abi bottan.
Bak beni izlesene bir Eren.
Kim? İzliyorum zaten, şu an seni gösteriyorum.
Bak öğret şimdi bak öğreteyim hatta çok kişi biliyordur.
Eren dislike.
Ya ne öyle? Bak şimdi artistlik taslayacak arkadaşlar, gördünüz mü?
<laughs> Eğlen.
Aynen şimdi gider o gider, ben keserim bunların ikisini 2'de 2.
Şimdi bir gidecek ölecek ama. Ben siz var ya bir bok yapamaz bu.
<laughs> Var ya bir şey yapamayacak orada.
Ya gelin Allah har var böyle la.
Eren bu dislike atandır ben anlamıyorum. Nedeni ne?
Keyif kanka.
Canları sıkıldığı için mi atıyor yok?
Çık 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 çık.
Neymiş efendim biz can sıkıntısına
104 vuruyorum kanka ya vallahi. Mükemmelim ya, deliyim.
topla mı girdin yoksa kabiliyet olarak?
Allah Allah Allah.
Ya doğru kabiliyetlerle girdim. Girdim. Ve şu an sana koruma attım. Hadi be çok güzel be. Ben şurayı beni kurtar, kurtar beni.
Allah. Ben yardırıyorum. Bir gelsenize.
Beni kurtar, beni kurtar.
Birden yardıracağız diyorsunuz bak sonra gel.
Kaç kaç kaç.
Bak gel şu, bak ben şuraya geliyorum. Gel sola gel. Gel sola.
Tamam. Tamam.
Ben yalnız bunu tek başıma da keserim.
Abi middeki ilk kule gidiyor şu an biliyor musunuz mu?
Abi meditasyon yapıyor gel. Diyeceğim de sana bir can lazım.
Şşş.
Nasıl can basacağım sana? Dur şuraya bir totem atayım.
Gel kesek.
Aha gidiyor gidiyor gidiyor.
Ya abi ben midden yardıracağım.
Gitme sen, gitme sen, gitme.
He.
Git.
Sen kaç. Sen kase at, kase at.
Hadi ya minyon gelsin ya minyon minyon.
Vur vur vur.
Çok güzel kase at. At şu kaseyi. Ah. Anne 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 anne.
Anne.
Kaç abi o bir kez olur.
<laughs>
Ay ay canıma bak. Anne anne abi abi abi. Double at, bir şey yap, bir şey yap.
Mide koş mide koş. Gel gel ulaş gel ulaş ulaş ulaş.
Ulaş bize gel, Ulaş. Ulaş bize gel.
Gel.
Abi ya lag oluyor.
Ulaş giriş, Ulaş giriş, Ulaş. Ulaş giriş.
Gel onu.
Tanklasana Ulaş bizi.
Çık sen kaç sen kaç. Ulaş ne yapıyorsun?
Lan orada. Ya abi lag oldu bende demin.
Kaç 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 kaç.
Hayvan gibi lag oldu.
Kaç abi, abi kaç sen kaç. Yukarıdan kaç sen, yukarıdan.
Abi lag oldu demin.
Ulaş.
Lag olmasa.
Hadi.
Çok iyi be. Abi dünyanın kaçışı olmalı bu.
Abi. Ulaş.
Allah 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 Yasuo gitti.
Bir bok yapamazlar kule altında, rahat olun. Bir bok yapamaz o kule altındayken.
Ya yok bir şey.
Ben base atayım. Abi abi abi. Ölme ölme. Ölme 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 ölme. Sana şey attım. Ben öldüm ama.
Öl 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 artık.
Tamam olsun olsun, sakin sakin.
Öldü.
Olsun ama çok iyi kaçtık abi ya cidden.
Öldü.
Ama mükemmel kaçtık abi.
Abi orada lag olmasaydı ben kestim onu.
Dünyanın kaçışı olmalı bu. <laughs>
Ha Eren videoda olmadığımız demin keli hatırlıyor musun? Orada nasıl? Abi abi öleceğim. Fiora yardım.
İhsan sen şey yap İhsan.
Senin ağzına sıçayım. Kestim be.
Helal Fiyo, helal Fiyo.
Sen mi kestin oğlum?
Kas attı lan.
Fiora kesti.
Kim kastı? Fiora attı değil mi? Tamam, ben de benzer.
Olsun güzel.
Abi ne oyun oldu.
Abi. Abi yüzyılın şeyi oldu. Öldürmeleri oldu yani.
Abi yalnız var ya çok iyi, mükemmel kaçtık. Deli fişek kaçtık ya.
Hani çok
Deminki elde nasıl kaçmıştık ya? Onu hala unutamıyorum ben.
çok GG'lik bir oyun ha. 12'ye 1 gidiyorum.
Oha! Abi bana biraz kill salın lan.
Ah.
Abi supun da ama yani bir iki tane kill alayım lan bari.
<laughs> Oğlum ben 3-1-2 gidiyorum. <laughs>
Kötü hissettim.
Sonki video, Eren'in sonki videosundan daha iyiyim şu an. Çünkü orada Çagat'la bir şey yapamam.
<laughs> O çok çok haklı. Süper <laughs> minyon öldün ya.
Abi ben oyunda SS çekin, SS diyorum. Screenshot çekince sipsiyah
TTK eski eski.
Abi aşağıdaki kule gidiyor, kule gidiyor.
çıkıyor. Biliyorum biliyorum, oraya gidiyorum.
Çabuk git.
Teleport olsa teleport atarım.
Ama gitti ki kule ya.
Biliyorum.
Gitti kule. Neyse ben de geliyorum.
Ya oğlum ben bunları ultiyle dalsam alırım lan.
Ben bunun ultisini fazla hiç anlayamadım fazla. Onu söyleyeyim de ben.
Şayvan Hanım mı?
Yok yok şeyin. Janna'nın bak ne diyor bak. Ya
Abi yardım edin. 3 kişi var burada.
Ya bu da kesecekmiş gibi geliyor arkadaş.
Aynen ya, sen Master'a bak. Master'daki cesarete bak. Kule altı dalıyor bana.
şöyle şunu.
Abi yardıma gelin ya.
Abi. İnsan biraz geride dur ha.
Ulti atayım mı?
Yani öyle oha ne geride durması, adam kesti.
Görmüyorsunuz mu? 3 kişi var.
Oo geliyorum geliyorum.
Size doğru geliyorlar.
Geliyorum geliyorum bak ben buraya geliyorum bak.
Bak şuradan gelirler. Bak şuradan gelirler.
Abi arkamızda Master varmış.
Bak oradan Yasuo da geliyor şimdi.
Helal helal kaç abi sen.
Bak oradan Yasuo da gelecek.
Oy. Oy.
Jax geliyorum abi.
Seni abi tanklayamayacağım.
Kase atmaya geliyor.
Abi kalkan verdim.
Kase atmaya geliyor.
Abi tanklayamadım seni.
Atamadı.
Kusura bakma.
Kill aldın yanlışlıkla o.
Hadi! Hadi 2'de 2!
Abi bağırma ya.
Kesemedim. Kase attı diyor.
2'de 2 diyorsun, gidiyorsun şeye dalıyorsun.
Öldü mü? Aa ya
Ölmedi abi.
Kertenkeleye dalıyorsun.
sen kimsin ya?
Ölmedi.
Kaçtın. Ne yapıyor bu
Öldü o,
Ya kule altı da
Yasuo?
öldü öldü.
Yasuo ne yapıyor?
almazsın de Eren.
Tutuştur attı, öldü o.
Abi şu kuleyi almamız lazım. Şu minyonları keselim çabuk. 20 dakika oluyor video.
W skill'ini çakayım da.
Hadi hadi. Şayban'ın o skill'i çok güzel abi. Onu gelin.
Aynen abi. Eren ilk gördüğünde bu skill'i oha dedi.
Abi ben screenshot nasıl alacağım?
Ya, gelin abi gelin.
Neyse.
Abi screenshot bilmiyorum valla. Ya şey yap. Paint şey yap işte.
Aa, o zaten ondan yapıyorum.
Abi abi.
Ananı.
Aa, F9'a bastım, garip bir ekran çıktı.
Abi yanlış yere attım ya hortumu. Şöyle gel bakayım sen, şu minyonu alayım da bari.
Yasuo gibi mi bu?
Tamam.
Eren kaç kaç.
Tamam ya, minyon alıyorum ben.
Korkma.
Minyon alıyorum. Bu arada bunu alabiliyor muyum? Bir dakika. 900 tamam. Bekleyin be.
Bakayım.
Bir one minute.
İyi, ben de bir şey yakut çekeyim.
Kime gelsene diyor lan bu. Ha Luigi sana diyor herhalde. İhsan sana diyor galiba.
Ben de. Ben.
Bana mı diyor?
Herhalde.
Oğlum ben burada koridoru ilerletiyorum lan.
Bilmiyorum, sana diyor olabilir, bilmiyorum yani.
Abi toptan mı ya sen?
Abi abi midden giriyor adamlar. Şunu alayım da.
Master bana doğru geliyorlar ya.
Sana geliyor sana.
Neyin kafası?
Ben geliyorum sana.
Bak oradan gelecek Yasuo da geliyor bak.
O Yasuo da geliyor aynen, Yasuo da.
Şu an Yasuo da geliyor.
Ben geldim kanka, tamam. O giremez.
Şu an var ya senin izleyicilerin beni görecek, Ulaş gelişti mi diye soracaklar bana. Evet geliştim çünkü 15 level oldum artık. Eskisi gibi değilim.
Abi gel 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 keselim şunları gel.
Süratle.
Mal bu ya. Vallahi mal bu.
Var ya bunlar sıkışacak şu an.
Abi Yasuo falan var. Hadi helal, kes onu. Ne? Aa, şey attı. Sıçra.
Şu an var ya onlar ölecek abi. Buradalar çünkü görüyorum.
O iş.
Ay senin olsun ya.
Hop kase! Hop!
Hadi. Çok iyi bir team fight hadi. O çok iyi, biz aldık be. Helal helal.
Abi! Abi!
Abi çok iyi team fight, çok iyi, biz aldık ama.
Kaçtı.
Mükemmel aldık, yemin ediyorum.
Neyse.
Full bana karşı atıldı ama neyse hadi.
Abi çabuk midden yardırın ya da bottan yardırın.
Aynen abi midden yardırın.
Mid daha iyi.
Mid yardırın.
Adam ne diyor? Babamdan gizli oynuyor.
Babandan gizli oynuyorsun sen. <laughs> Allah'ım ya. Ama abi team fight çok iyiydi ya, onu söyleyeyim de.
Evet.
Ben öldüm ama çok iyiydi.
Aynen. Lan sen sussun oğlum.
Aynen. Yani kill
Takımın için ölüyor.
Ya tövbe tövbe ya.
almam yani fazla önemli değil.
Oğlum bu Fiora ne kadar terbiyesiz. Babanı sikeyim yazıyor.
Ne? Tövbe tövbe.
Yani ya böyle terbiyesizle ben bu kadar
Hemen uzatmak için
Yani Ulaş bile daha
terbiyesizlik yapmıyorum.
koridoru kill atıyorum.
çok küfür ediyor ya.
Bir git lan. Baksana oğlum ultiyi koyarım görürsün.
Abi ana abi geride kalın, geride kal. Geri. Helal.
Ben orada ultiyi koyacağım şimdi.
Helal. Adamın GG.
Ha, GG GG.
GG. <laughs>
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.
Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.